Ne?
Koş. Bravo. Çok güzel atıştı.
Ali bu kale bizim, o kale onların.
Bak sana ikilik geliyor.
Ali sen büyüksün ben.
Yeteneklerin yerinde duruyor Ali Bey. Çok da o kadar paslanmamışsın.
Teyzemin çocuğu. Evet. Ya bak bu futbol değil, bu basketbol. İki yaşında da olabilir. Turnike mi? İkilik mi?
Turnike.
Baba. Ali Ali anne. Sadece çok yerler kalacak. Baba. Baba. Hep Ali oynuyor.
Ha?
Baba Ali oynamama bile izin vermiyor.
Tamam Ali. Bir dakika dur, şuranı düzelteyim dur. Açık kalmış burası. Çek, çek bir dakika yukarı bunu çek.
E,
Şunu yukarı çek. Ali önünü çeksene bunu. Fermuarını çeksene. Boy, boğazına kadar çek. Evet evet çek.
Bu kadar oluyor. Tabii çekin bir şey deneyeyim. Bir şey deneyeyim dur. Bu size özel inşallah yapabilirim.
Hadi bakalım.
Tam çekiyor onu.
LeBron James.
Zımba gibi <laughs> olmadı ya.
Nazar mıydı? Ne oldu?
Nazar değdi galiba. Birileri birini izleyince. Yok nazar değdi galiba.
bak bu top kime?
Abilerin.
Curry geliyor.
Bravo.
Curry ya.
Baba ben de oynamak istiyorum.
Oynuyorsun ya ulan.
Aa, oynamıyorum ki. Ali ver.
Ver biraz at. Hadi bir sen bir o.
Şimdi ver.
Tamam. Hoş. Şu.
Lan.
Oğlum bu böyle bak sen oraya sen oraya.
Ama sen sen çok yaptığın için ben çok
Sen bir dakika sen oraya geç. Hayır öyle değil öyle değil bana.
Baba ya.